Pelvik kapasitemizi normal doğuma hazırlayabilmek ve bebeği leğen kemiğimizi yönlendirmek için 30. hafta itibariyle yapabileceğimiz egzersizlerle geldik bu sefer. Aslında bu egzersizleri daha öncesinde yapabiliriz ama 30. haftadan sonra bizim için efektif oluyorlar. Bu egzersizimizde leğen kemiğimizin açısını değiştirerek bebeğimizi leğen kemiğimize doğru yönlendiriyoruz. Bu egzersiz bebeğimizin başının leğen kemiğinin içinde hareket ederek doğru pozisyonu bulup Lego'yu oturtup düzgün olarak leğen kemiğinin içine yerleşmesini sağlıyor. Gebelerimiz bunu 10-15 tekrar olarak yapabilirler. Gene pelvik egzersizlerimize, omurga egzersizlerimize devam edebiliriz. Bu duruşlar kedi ve inek duruşu olarak geçmekte. Kedi ve inek duruşu omurgamızı en esnek hale getirdiğimiz pozisyonlar ve bebeği omurga açısıyla birlikte gene pelvise yönlendirdiğimiz pozisyonlar. Kedi ve inek duruşu hem bizi rahatlatırken, hem omurgamızı açarken, hem bebeğimize daha fazla alan sağlamakta. Ardından kedi duruşuyla birlikte esneme egzersizlerine geçebiliyoruz. Bu esneme egzersizleri bizim için çok değerli. Her bacak için ayrı ayrı yapabiliyoruz. Bu pelvisin yana esnemesini, leğen kemiğinin yana esnemesini sağlıyor. Ve gene bebeğimizin kemiğe yerleşmesini, doğru pozisyonda ilerlemesini sağlayan egzersizlerden. Ve doğumda bile kullanabileceğimiz en önemli egzersizimize geliyoruz. Leğen kemiğimizi açma egzersizi. Bacaklar açık ve ardından bacaklar kapalı. Tekrar açık ve tekrar kapalı. Bebeğimizi her açıdan leğen kemiğimizin içine doğru ilerletiyoruz. Bunu 30. haftadan sonra hatta eylemde doğum esnasında son ana kadar kullanabildiğimiz yegane egzersizlerden bir tanesi. Gebeliğimizin en başından en sonuna kadar yapabileceğimiz bir hareket daha göstermek istiyoruz size. Bu hareketi iki türlü de yapabiliriz. Şu anda zor olanla başlıyoruz. Direkt sadece matla yaptığımız. Gene bize leğen kemiğimizi esnetecek ve oradaki bağları gevşetecek. Bebeğimizi leğen kemiğinin içinde düzgün oturmasını sağlayacak olan egzersizdir. Pilates topuyla yapabiliriz. Yine aynı şekilde.
Her iki bacağınız için de uygulamanızı istiyoruz.